Bu dairenin bir milyon doları temsil ettiğini düşünelim. Burada tam on milyon dolar var. Buradaysa yüz milyon dolar. Şimdi ise bir milyar dolar görüyorsunuz. Elon Musk'ın bundan tam iki yüz elli altı katlık net serveti var. Ve bir anda sen. Muhtemelen şu an sevmediğin bir işte çalışıyorsun. Hiçbir birikimin yok. Aksine kredi kartı borçlarına batmış haldesin. Maaşının yeterli olmadığını düşünüyorsun ve hayat pahalılığı gittikçe artıyor. Veya öğrencisin. Mezun olduktan sonra iyi bir işte, iyi bir maaşla çalışma hayaliyle çırpınıp duruyorsun. Borçların gittikçe artıyor ve nasıl ödeyeceğine dair hiçbir planın yok. Zenginleşmek, varlık sahibi olmak her biri uzak bir hayal. Sonra o milyonerleri, milyarderleri görüyorsun. Nasıl yaptılar sorusuyla baş başa kalıyorsun. Özellikle genç yaşta oraya ulaşmış olanlar. O seni sinirlendiriyor. Onlar zaten zengin doğdular, şanslılardı. Oraya ulaşmak için hile hurdaya karıştılar. Ben yeterince zeki değilim, yanlış coğrafyada doğdum. Sahip olmak istediğin araba, hayalindeki ev, özgür bir yaşam, sevdiğin bir hayat. Hepsi asla ulaşamayacağın birer hayal gibi. Ne fazla ne de eksik. Sonra bir realiteye gözlerini açıyorsun. Bu çok hileli bir oyun ve sen kaybeden taraftasın. Peki ya sana oraya ulaşmanın bir yolu olduğunu söylesem? Paranın arkasında bilmediğin bir denklem, bize okullarda ailemiz tarafından öğretilmeyen bir bilim olduğunu söylesem, o hayalindeki arabayı, evi terk etmek zorunda olmadığın, gerçekten zenginleşmenin bir yolu olduğunu söylesem, bana yalancı der miydin? Sana söz veriyorum, bu videoyu bitirdiğin zaman sana asla öğretilmemiş olan gerçeklikle karşı karşıya kalacaksın. Fakat şimdiden uyarayım. Bu yol gerçekten çok zorlu. Çok fazla iniş çıkışı var. Belki seni değiştirecek, seni büyütecek ve hiç istemediğin zorluklarla karşılaştıracak. Hatta bu videoyu izleyenlerin birçoğu bu yolun sonuna ulaşamayacak bile. Fakat ulaşanlar, işte onlar gerçek özgürlüğe, istediği hayata, asla parayı dert etmeyecekleri bir ömre sahip olacaklar. Peki bu yolu öğrenmeye hazır mısınız?
Parayla ilgili gerçekten ne düşünüyorsun? Arkasından çokça çalışarak kazanılan bir şey mi? Yoksa aile yoluyla aktarılan bir miras mı? Kötülerin oyuncağı mı? Yoksa ümitsizce arkasından koşturduğun bir şey mi para? Gerçek şu ki parayla ilgili düşüncelerimizin çoğunluğu büyüdüğümüz ortam tarafından şekillendiriliyor. Eğer fakir bir aileden geliyorsan asla zengin olamayacağına dair bir inanışla büyürsün. Veya tam tersi, o kadar çok para kazanmak istersin ki bir daha asla aynı ortama dönmek istemezsin. Okullarda parayla ilgili hiçbir şeyin öğretilmemesi de maalesef durumu daha da vahim bir hale sokuyor. Dolayısıyla parayla ilgili hiçbir şey konuşmadan büyüyoruz. Fakat merak etme, çünkü bugün parayla ilgili bildiğin her şey değişecek. Onlarca yıldır medya, diziler ve filmler aracılığıyla zenginlerin hilekar, kurnaz, zorbalıkla oraya ulaştığına dair bir sürü içerik üretildi. Fakat raporlar gösteriyor ki dünyadaki milyonerlerin ve milyarderlerin yüzde yetmişi ya sıfırdan geliyor ya da kendi imkanlarıyla oraya ulaştılar. Tanıdığın, örnek aldığın birçok insan bu kategoriye giriyor. Jack Ma sıfırdan geliyor. Acun Ilıcalı kendi imkanlarıyla milyoner oldu. Elon Musk, Jeff Bezos, Sarah Blakely, Warren Buffett hepsi bu kategoriye giriyor. Peki onların bildiği, senin bilmediğin ne var? Aslında senin parayla ilgili kurduğun denklem tamamen yanlış. Bize öğretilen para denkleminde para eşittir işten elde edilen maaş geliri. Hatta öyle bir denklem ki bu, tüm eğitim öğretim hayatımız her şey buna bağlı. İyi bir diploma al, iyi bir iş bul, iyi bir maaş elde et. Bunda nasıl bir yanlışlık var diyeceksin. Eğer bu videoyu izliyorsan çok para kazanmak istiyorsun ve bu parayı olabildiğince hızlı bir şekilde kazanmak istiyorsun. Fakat az önce kurulan denklem seni asla oraya ulaştırmayacak. Çünkü bizim çok önemli bir varlığımız var. Öyle bir varlık ki bir kere gittiğinde asla geri gelmiyor. Dünyaları verseniz dahi geri getiremiyorsunuz o varlığı. Zaman. Ve o bize öğretilen denklem aslında en değerli şeyimizi parayla değiştirme üzerine kurulu. Eğer haftada kırk saat çalıştığınız, saatlik yüz T L aldığınız bir işe sahipseniz bundan otuz sene sonra dahi ya bir ev alacak paranız olacak ya da o bile olmayacak. Ve emekli olduğunuzda hem en değerli varlığınızdan vazgeçmiş olacaksınız hem de istediğiniz zenginliğin kıyısına bile ulaşamamış olacaksınız. Peki o kendi imkanlarıyla hem de bu kadar genç yaşta milyoner olan insanların bildiği, senin bilmediğin ne var? Doğrusu şu ki onların parayla ilgili kurduğu denklem seninkinden çok daha iyi. Onlar paranın arkasındaki bilimi çok daha iyi kavramış haldeler.
Şimdi burayı çok dikkatli dinleyin. Asla paranın peşinde koşmayın. Çünkü günümüz dünyasında ürettiğiniz değer kadar para kazanıyorsunuz. Ve nereye üretim yapıyorsunuz? Markete. Market kim? Sen, ben, arkadaşlarımız, komşumuz, ülkemiz. Hepimiz birer tüketiciyiz. Herkes şarkıcıların ne kadar para kazandığından yakınıp duruyor. Fakat şarkıcıların para kazanması için şarkılara bir talep olması, konserlere gidilmesi, biletlerin satın alınması gerekiyor. Ve bu yapıldığı zaman elbette en iyi şarkıcılar en çok kazanıyor. Bir temizlik görevlisi hiçbir zaman bir tıp doktoru kadar para kazanamayacak. Çünkü ne kadar acımasız olsa da temizlik görevlisinin yapabileceği işler hızlı öğrenilebilir ve dolayısıyla yeri çok hızlı doldurulabilir. Fakat bunun yanında senelerini vermiş, öğrendiği şeyler için çaba harcamış, sınavlara hazırlanmış, stajlar yapmış bir tıp doktorunun yeri elbette çok daha zor dolduruluyor. Ürettiği değer fazla olduğu için elbette çok daha fazla para kazanıyor. Fakat az önce maaşlı çalışmanın hiçbir zaman sizi hayal ettiğiniz yere getiremeyeceğinden bahsettim. Peki o zaman bu kadar genç yaşta milyoner olmuş, zengin olmuş insanlar nasıl bir değer üretimi yapıyor ki ulaştıkları yere bu kadar kısa sürede ulaşabilmişler? Aslında bakarsanız çok daha kısa bir denklemi takip ediyorlar. Piyasadaki sorunları çözüyorlar. Gerçek şu ki tüm ekonomimiz sorun çözmek üzerine kurulu. Tüm para bu denklemi takip ediyor. Eğer bir soruna çözüm bulursanız üzerinize para atılır. Eğer milyon dolarlık bir soruna çözüm bulduysanız milyon dolar kazanıyorsunuz. Eğer milyar dolarlık bir soruna çözüm bulduysanız milyar dolar kazanıyorsunuz. Shopify'in günümüzde çözdüğü sorunu düşünün mesela. Herhangi bir ticaret mağazasının kodlama bilmeden, yazılımcıya ihtiyaç duymadan, haftalarını harcamadan mağazasını online dünyaya açabilmenin çözümü. Milyar dolarlık bir çözüm üretildiği zaman milyar dolarlık bir şirkete dönüşüyorsunuz. Eğer hayatınız boyunca parayı kovaladıysanız durun. Çünkü kovalamanız gereken şey sorunlar. Daha da önemlisi bu sorunlara üretebileceğiniz çözümler. Ve çözüm bulduğunuz zaman onun etrafına bir iş inşa etmeniz. Ne yani şimdi bu kadar mıydı? Sıradaki Shopify'ı, Amazon'u mu inşa etmem gerekiyor? Bunun için bir yazılım bilgim yok. Bir iş nasıl büyütülür bilmiyorum. Çevremde insanlar yok diyorsanız yine yanlış tarafa doğru gidiyorsunuz. Hiçbir zaman rakiplerle ya da çözümlerle başlamayın. Her zaman sorunlarla başlayın. Marketi dinleyin. Çevrenizdeki insanlar nelerden yakınıyor? Nelerin var olmasını istiyor? İnternette hangi sorunlar geziyor? Bunlara bakın. Ve bakın araları içerisinde çözebileceğiniz bir sorun var mı? Ve daha da önemlisi, çözmenize değecek bir sorun var mı? Ve bu varlık denkleminin son halkası. Ölçeklenebilir çözümler. Öyle ölçeklenebilir ki binlerce insan tarafından ulaşılabilir. Örneğin lokal bir mağaza mı açmaya karar verdiniz? Maalesef ölçeklenemeyen bir iş açtınız. Çünkü sadece lokal insanlar tarafından ulaşılabilen, her saat satış yapamayan ve satış için birilerine ihtiyaç duyduğunuz bir mağaza ölçeklenebilir değil. Halbuki online bir mağaza açmaya karar verdiğinizde dünyanın her yerinden erişilebilen, her saat açık olan ve satış için herhangi birine ihtiyaç duymayan bir mağaza.
İşte bu ölçeklenebilir. Veya kurgulandıktan ve yapıldıktan sonra satılan bir yazılım düşünün. Herhangi bir şekilde size ihtiyaç duymadan, dünyanın her yerinden ulaşılabilen, kargo ücreti ve benzeri gerekmeyen bir yazılım. İşte bu ölçeklenebilir. Çünkü eğer varlığınız gereken bir iş kurduysanız maalesef ölçeklenemeyen bir iş içinde tıkılıp kaldınız. Örneğin fizik dersi veren bir öğretmensiniz ve birebir dersler yerine sınıf dersleri vermeyi düşündünüz. Evet, eskisinden daha fazla kazanıyorsunuz fakat maalesef daha fazla kazandığınız bir labirentin içerisine sıkışıp kaldınız ve ölçeklenemeyen bir iş kurdunuz. Halbuki bu fizik derslerini video kaydına çekip internete yüklemeyi düşünün. Sizin varlığınız gerekmeyen ve herkes tarafından ulaşılabilen dersler. İşte bu ölçeklenebilir bir iş. Çünkü bu denklemin çalışması için otomasyonlar, sistemler ve ekip de çok önemli. Örneğin kurduğunuz veya kurmakta olduğunuz işte eğer yaptığınız işi birine delege edebiliyorsanız ve bu finansal olarak da mantıklıysa birine delege etmelisiniz. Çünkü siz bir işi yapıyorsanız birisi daha iyi bir şekilde yapabilir. Egonuzu bırakmak zorundasınız. Arzularınızın ve egonuzun hiçbir önemi yok. Çünkü market sizin arzularınızla ilgilenmez. Marketin ilgilendiği iki şey var. Birincisi ulaşılabilirlik. Bundan daha önemlisi marketin ihtiyaç duyduğu sorunlara bulunan çözümler. Eğer denklemde bunları sağlayabiliyorsanız ve işinizi karlı bir şekilde yürütebiliyorsanız tebrikler. Çünkü diğer aşamaya geçmeye hazırsınız. İşinizi başarılı bir şekilde kurduktan sonra ileride karşılaşacağınız bir yol ayrımı var. Birincisi işinizi karlı bir şekilde devam ettirmeniz, ikincisi ise bu karlı işinizi paraya çevirmek için başka birine satmanız. İkinci yol genellikle startuplar tarafından tercih edilen ve daha büyük şirketlere satılma yolu. Örneğin N on birin Getir'e satılması, Instagram'ın Facebook'a satılıp bir milyar dolar alması gibi. Elbette birçok insan bu yolu seçse de birçok sebepten ötürü ilk yoldan da devam edebilirsiniz. Örneğin işinizi gerçekten çok seviyorsunuzdur veya işiniz için kattığınız değer henüz bitmemiştir veya işiniz tamamen pasif bir şekilde arkada yürüyordur. Fakat bu yol ayrımında hangi yolu seçerseniz seçin, başardınız. İstediğiniz sonuca ulaştınız ve artık finansal olarak rahat hissettiğiniz bir yere doğru geldiniz. Birçoklarınız için aslında bu para için bile değildi. Para sadece bir kağıt parçası, ekrandaki sayılar. Biz paranın değerli olduğunu düşündüğümüz için değerli para. Başından beri biz parayı aramıyorduk. İstediği arabayı satın alabilmek, istediği evi alabilmek, dünyayı gezebilmek, finansal olarak bir daha zorluğun içerisine girmemek, özgürlük de aradığımız şey. Hedeflediğimiz sonuç maddi bir şey de değildi. Bir his, bir duygu, bir daha acaba bu ay kiramı ödeyebilecek miyim? Acaba ben bu ay ne kadar tatil yapabileceğim? Acaba ben diğer ay finansal zorluk yaşayacak mıyım? Hangi hayallerimden vazgeçeceğim sorularından uzak kalmaktı.
Aslında bu video paranın doğasıyla ilgili bile değil. Bu video sahip olduğumuz tek değerli varlık, hatta her saniye kaybettiğimiz bir varlıkla ilgili. Zaman. Kaçınız muhtemelen sevmediği bir işte zamanını harcıyor? Kaçınız sabah kalk, işe git, gel, yemek ye, yat labirenti içerisinde hayatını tüketiyor ve maalesef değerli olan tek şeyini istemediği bir şekilde kaybediyor. Belki bazılarınız bu durumdan mutludur da. Veya şu anda bu denklemin içerisinde kalmak zorundasınızdır. Eğer bu kısımdaysanız bu video sizin için sadece on beş dakikalık bir eğlence olmuş olabilir. Fakat hikayenin diğer tarafına geçmek isteyenler ve gerçekten özgürlüğü hedefleyenler için tekrar hatırlatmam gerekiyor. Hiçbir zaman parayı takip etmeyin. Sorunları takip edin ve daha da önemlisi bu sorunlara çözümler bulmak için uğraşın. Elbette kolay değil. Elbette çok fazla zorlanacaksınız, düşeceksiniz. Belki hayatınızın en zor dönemleri bu özgürlüğü kovalarken geçecek. Ve en sonunda oraya ulaştığınız zaman da mutlu olup olamayacağınızı veya tatmin olup olamayacağınızı sadece siz bilebilirsiniz. Fakat eğer değer verdiğiniz bir şeyi takip ediyorsanız bence tüm zorluklara değer. Çünkü bizim tek bir yaşamımız var. Evet, artık varlığın denklemini biliyorsunuz. Elbette bu kadar kısa bir videoda birçok farklı işle ilgili, finansal ve benzeri bilgileri vermeme imkan yok. Fakat mevzu şu. Asla parayı takip etmeyin, sorunların peşinden koşun. Elbette imkanlarınız dahilinde şu an bir anda çıkıp yeni bir girişim başlatamıyor olabilirsiniz. Bir işte çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Fakat unutmayın, çalıştığınız işteki problemleri çözebilmek, çevrenizde finansal bir karşılığı olmasa bile sorun çözmeyi öğrenebilmek çok önemli. Çünkü hepimiz belli aşamalardan geçiyoruz. Ve bu aşamaların içerisinde unutmamamız gereken tek bir gerçeklik var. Para her zaman değeri ve çözümleri takip eder. Ve hayatımızı bunun üzerine kurgulayabilirsek şimdi olmasa dahi o özgürlüğe ulaşıyor olacaksınız. Fakat bunun peşinden koşmak ve bunun zorluklarını kabul edebilmek çok önemli. Elbette bu videoyu hazırlarken Zengin Baba, Yoksul Baba, Milyonerliğe Hızlı Geçiş, Mor İnek ve bir sürü farklı kitaptan esinlendim. Lütfen bu kitapları da almayı, okumayı ve kendinize değer katmayı unutmayın. Çünkü piyasaya çözüm sunmak istiyorsanız önce kendinizi geliştirerek başlamanız, önce kendi sorunlarınızı çözerek başlamanız gerekiyor. Siz ne kadar değerliyseniz markete o kadar iyi bir değer sunabilirsiniz ve markete ne kadar iyi bir değer sunarsanız o kadar zengin olursunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.